Sayın seyirciler, şu anda Galip Öztürk Ortaokulu'ndayız ve yedi A sınıfı tarafından S M A'lı Havva bebeğimiz için çok güzel bir kermes düzenlenmiş. Şu anda da yedi A sınıfı öğretmeni yanımda. Efendim merhabalar, hem sizi tanıyalım, bu güzel etkinliği de tebrik etmiş olalım.
Teşekkür ederim. Ee, Galip Öztürk Ortaokulu'nda matematik öğretmeniyim. yedi A sınıfının sınıf öğretmeniyim. Ee, Bafra'nın bebeği Havva bebeğimiz için bir etkinlik yapmak istedik. Bizim de bir katkımız olsun diye. Ee, sağ olsun velilerim, öğrencilerim e, böyle bir organizasyon gerçekleştirdik. Güzel de bir sonuç aldığımıza inanıyorum. Ee, öğretmen arkadaşlarımın hepsi, idaremiz e, çok destek verdiler. E, Umarım diğer e, okullarımıza, belki diğer e, kuruluşlarda örnek teşkil eder amacıyla e, bunu düzenledik. E, En kısa zamanda ilacına kavuşsun bebeğimiz inşallah.
Evet, Havva bebeğimizin babası Fatih Karataş da yanımızda. Ondan da birkaç cümle rica ediyorum. Siz neler söylersiniz izleyenler için?
Ee, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, hocama da size de. E, böyle güzel bir şeyi yapmak e, hiç aklımıza gelmemişti. Hocamız geldi, söyledi, uygun görüldü, yapıldı. Bunu e, tüm okullardan da bekliyoruz. E, her yerden böyle bu şekilde ailelere ulaşılırsa, bir önceki e, konuşmamızda da dediğimiz gibi yetmiş bin kişinin, yani yetmiş bin hanenin üç yüz lirasına ihtiyacımız var. Okullar aracılığıyla inşallah bu kampanyayı e, en kısa sürede bitireceğiz. Hocam size de çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, sanıyorum, umut ediyorum ki inşallah diğer bütün okullarda da aynı şekilde faaliyet göstereceğiz. Ee, Müdür Bey de çok yardımcı oldu. Şu anda burada değil kendisi. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun.